Rosie sorun ne? Neden ağlıyorsun? <laughs> Profesör görünüşe göre yardımımıza ihtiyacımız var. İşte şef. İş bekleyebilir küçük Rosie'nin başı dertte. Görünüşe göre kız kardeşi bir şeyler atıştırıyor. Bunun için zaman yok. Tüm kahramanlar burada. Ne oldu Rosie? Ah, acıkmış gibi görünüyor. Yemek pişirme challenge zamanı. Hey toplanın. Başlamak üzereyiz. Bakalım burada ne varmış. Vay be salata. Pekala herkes hazır mı? Kahramanlarımızdan hangisinin bu yemeği yapmakta daha iyi olduğunu öğrenmek üzereyiz. İşte profesör başlıyor. Ah ne yapıyor? Biraz toprak. Bunlar bir çeşit sihirli fasulye mi profesör? Şimdi görürüz. Vay canına çok fazla fasulye ekti. Şimdi su ekliyoruz. Görünüşe göre birisi suyu fazla kaçırmış. Daha dikkatli olmalısınız profesör. Oo, şimdi her şey yolunda olacak. Vay be daha iyi oldu. Ah, neler oluyor? Vay be. Mükemmel. Marul bakın. İşte bu. Tamamdır. Profesör biraz marul dilimliyor. Ve tabağa koyuyor. Bir dilim baget neden olmasın? Ah, güzel. Konserve fasulyenin tadı. İşte böyle. Ve bu dinozora neden ihtiyacımız var profesör? Vay canına, çok güzel. Çok iyi iş çıkardınız. Peki ablamız buna nasıl tepki verecek? Hey sebzeler salata için gerekiyor senin için değil. İşte böyle. Abla salata için sebzeleri bıçakla kesiyor. Şimdi ne yapacak? Bir adet marul yaprağı. Vay canına. Abla ne güzel bir şey yaptın böyle. Bence Rosie sevecek bunu. Ama şefin yemeğini henüz görmedik. Evet şef şaka yapacak havada değil. Biraz beyaz sos alıyor. Ve tabağa sürüyor. Ekmek dilimleri. Blendere mi gidiyorlar? Cidden mi? Ne kadar sıradışı bir şey şefelde ettiği kırıntıları tabağa döküyor. Şimdi de sebzeleri kesiyor. Ne kadar da zarif. İşte böyle. Vay şu kapağa bakın. Aman tanrım inanılmaz derecede lezzetli. Şef gerçek bir profesyonel. Görünüşe göre yemekler hazır. Tadına bakın. Bakalım burada ne var? Biz vay canına, alışılmadık bir şey. Aa, bu dinozor mü? Aa, çikolatalı. Çok lezzetli. Aa, bu da ne böyle? Ay, fasulyeden nefret ederim. İğrenç. Şimdi bu senin tadına bakalım. Aa, ne kadar güzeller. Ve çok lezzetliler. Hmm. Sonunda sıra üçüncü sahada da umarım severim. Bu çok iyiydi, berbat. Bunu sevmedim, bunu da sevmedim. İşte bu kazandı. Ne? Ben ne? Tabii ki ben dünyanın en yaşlısıyım. Zaferimi küçük bir partiyle kutlamaya derim. Profesör, yeni deneylerin zamanı değil. Önümüzde yeni bir mücadele var. Ve kahramanlarımızı bekleyen şey milkshake. Milkshake sever misiniz? En sevdiğiniz içecek hangisi? Seçeneklerinizi yorumlarda paylaşın ve belki bir dahaki sefere en sevdiğiniz içeceği yaparız. Profesör tekrar yemek yapmaya başlamak için sabırsızlanıyor. Elindeki ne? Soda mı? Görünüşü göre profesörden bir kimya dersi alacağız. Her türlü alışılmadık sıvıları görüyoruz. Şimdi de gizli malzemeleri ekliyor. Vay canına şu boncuklara bir bakın. İçecek hazır gibi görünüyor. Vay canına tabii ki milkshake'a e benzemiyor. Ama profesörün olayı bu. Her zaman ilginç ve alışılmadık bir şeyler buluyor. Görünüşe göre abla susuzluğu bir şişe Sprite ile gidermeye karar vermiş. Evet ama bazen onu açmak hiç de kolay olmuyor. Aa, onu sadece sallayabiliriz. Oh, hayır bu ifke değil. Şimdi bu tüm Sprite. Evet, işte bundan bahsediyordum. Profesör ve şef benimle aynı fikirdeler. Oh, ne yazık ama ablanın hala biraz sprite'ı var. Gerçi çok az. Sarada ne var? Vay canına şuna bir bakın. Bir sürü lollipop var. Şimdi de abla krem şantiye alıyor. İşte böyle. <laughs> Hay bu ayıcıklarımın harika fikir profesör. Aferin size. Ama şefi böyle basit içeceklerle şaşırtmak çok zor. Şimdi şef, profesör ve ablayı gerçek bir şef içeceğinin nasıl olduğunu gösterecek. Vay canına görünüşe göre bir buzdolabına ihtiyacımız olacak. Şimdi bekleyelim. Abla içeceğini bitirmek üzere. Harika oldu. Son dokunuşlar. Şef içeceğini buzdolabından çıkarıyor. Bakalım. Hmm, sade bir buz topu gibi görünüyor. Ne yapıyor? Tamamdır. Güzel ve sıra İlginç. Şimdi şefin bir kolaya ihtiyacı olacak ve topluyor kolayı. İlginç. Hmm, ilginç. Acaba ne yapacak? Aman tanrım ne kokteyl ama. Bu içeceğin çok zor bir tarifi var ama kesinlikle buna değer. Gerçi karar vermek Rosa kalmış. Vay canına. Ablanın milkshake'ine büyüklüğüne bakın. Harika. Ah, hayır. Kokteyl yere düştü. Ne yapacağız? O sadece iki kokteylin arasında seçim yapmak zorunda kalacak. Var canına! ne güzel bir duman bunu içebilir miyim? Oh. Evet çok lezzetli bayıldım. Şimdi senin sıran. <laughs> <laughs> Berbat. İşte kazananımız. Ha, sonunda hak edilmiş galibiyet evet. Kahramanlarımız geçmişte iyi işler başardılar. Ancak kesinlikle bir sonraki adım için hazır değiller. Evet gözlerini sizi yanıltmıyor. Bu bir zencefilli kurabiye adam. Böyle bir yemeği yapmak kolay bir iş değil. Ancak yarışmacılarımız çok yetenekli ve cesurlar. Kesinlikle başaracaklar. Ama kim diğerlerinden daha iyi yapacak? İşte bunu şimdi öğreneceğiz. Şefimiz pişirmeye başlamak için sabırsızlanıyor. Aha ne lezzetli bal. Şef balı ekliyor. Harika. Biraz daha. Ve tarçın. Un. Çok güzel. Hepsini bala ekleyelim ve karıştıralım. Evet. Bu herkesin ağzını sulandırıyor. Şimdi biraz tereyağı ve tekrar karıştıralım. Evet. Şef gibi birisiyle yarışmak çok zor. Ya ben daha iyi yapabilirim. Abla daha dikkatli olmalısın. Canın acıyabilir. Tamam un ekleyebiliriz. Ee, biraz fazla değil mi? Evet belli ki birilerinin konsantrasyon eksikliği var. Bu arada şef hamuru çırpmaya başlıyor. Çok lezzetli görünüyor. Şefin hamuru tamamdır ve çok güzel rengi var. Şimdi iyice açıyoruz hamuru. Sonra şef biraz beklemek zorunda. İşte bu kadar hamur hazır. Şimdi kalıbı kullanma zamanı. Şef ne güzel bir zencefilli kurabiye adam yaptı. Evet, şef sadece bir tane zencefilli kurabiye adam yapmayacak. Görünüşe göre ona tüm bir zencefilli ev yapmak istiyor. Şef hepsini fırına koyuyor. Aa, profesör ne yapıyor? Aha deneyleriniz bazen çok tehlikeli olabilir profesör. Evet bilim için yaptığımız şeyler. Ve tabii ki lezzetli bir yemek için. Görünüşe göre pergeli kullanacak. İlginç aslında sırada ne var? Cedvel mi? Güzeliz profesör. Şimdi şekilleri dikkatlice almalıyız. Ve profesör bir spatula kullanıyor bunun için. İşte bu kadar süper. Profesörün şekilleri fırına gidiyor. Şef ve profesör sadece yapı malzemelerinin pişirmesini beklemek zorundalar. Vay be bu ne? Abla bu hamur bu kadar kuvvetle dövmek zorunda olduğuna emin misin? Her neyse oldukça iyi hamur parçaları elde etti. Şimdi boyaları kullanabiliriz. Vay canına ne güzel renkler. Ups, son parçada bir sorun varmış gibi görünüyor. Orada bir şeyler olmalı ama. Hmm. Ee, evet şimdi ne yapacak? Aa, profesör bir şey görmüyorum yardım edin. Ay yazık. Yanlış anlamış galiba. Tamamdır iyi sanki. A, nerede kalmıştık? Ah, evet rengarenk hamur. İyi ki ablanın elinde başka bir tüp var. Şimdi bu hamuru iyice yoğurmamız ve bu şekilde sosisler yapmamız gerekiyor. Şimdi bu sosisleri bir araya getirip büyük bir sosis yapacağız. İşte böyle. Abla üstüne biraz şeker serpiştiriyor ve fırına koyabiliriz. Olamaz, şefin zencefilli ekmeği çoktan pişti. Ah, mis kokulu. Şimdi krema ekleyebiliriz. Şef kremayı zencefilli ekmeğin kenarlarına yavaşça sıkıyor. Böyle bir evi yemek içinizi acıtır. Yine de. Şimdi şef evi bonibonlarla süslüyor. Baksanıza. İşte bu zencefilli kurabiye adamın da ta kendisi. Sanırım böyle süslü bir evde yaşamaktan mutlu olacak. Şef şimdi de başyapıtına pudra şekeri serpiyor. Ve pudra şekeri tıpkı kar gibi görünüyor. Ne kadar güzel. Profesör siz ne yapıyorsunuz? Yenilebilir, yapıştırıcı mı? Vay canına. Görünüşe göre profesör zencefili ev değil. Zencefilli roket yapmaya karar vermiş. Vay canına. Tatlılar hazır. Tadım zamanı. Vay canına bu zencefilli ev. Peri masallarından fırlamış gibi. Evet çok lezzetli. Bu da ne böyle? Aa, bu bir zencefilli kurabiye adam. Hadi yürüyüşe çıkalım. Vay canına roket. Hadi tadına bakalım. Aa, bu roketin havalanacağını sanmıyorum. Bu ne böyle? Aa, bu güzel bir rengarenk çörek. Hmm, fena değil aslında. Şimdi zencefilli kurabiyeden bir kazanan seçecek. Bu mu? Hayır. Roket mi? Hayır. Zencefilli kurabiye adam. Evet bunu sevdim. Sana katılıyorum. O kazandı. <laughs> Teşekkürler. Bundan kim şüphe ederdi ki? videoyu sevdin mi? Arkadaşlarınla paylaş, beğenmek tuşuna bas ve yorum bırak. Güle güle, görüşmek üzere.